Evet arkadaşlar, bugün şey oynuyoruz. Sokak yarışı üç D. Sokak yarışı üç D oynuyoruz. Bu böyle yazıyor ama adı Sokak Yarışı üç D. Ve ben bu oyunu büyük ihtimalle bitirmişimdir. Hem de bin beş yüz kere. Oh. Bütün arabalar var bende. C, B, A, S hepsi. Kariyer moduna girelim. İlk, her yarışın her yarışta bir tane yapacağız. Bunu yapacağım şimdi. Hangi arabayı seçsem? Belli zaten hangi arabayı seçeceğim. Modila. Hepsi Modila arabası. Hepsine ben Modila diyorum. Modila. on tane kişi yere sererim şimdi. Işık hızına çık. Oha! Yamuldu. Ha. Bu kim lan? Beni bile geçti. Oha! Amatör yarışında beni geçebilirse. Bu imkansız bir şey. Ya da benim gibi birisi Counter. A beş mi? Evet, klasik ustalar geçiyor. <laughs> Amatör mücadelesi de klasik ustalar. Yendim zaten bu adamı ben. Çok önemli değil. Şimdi şehir rakipleri. Gönder. One, two, three. Aman. Ya ters saydım. Yarışlar. En, en hızlı modu dört yüz şu aşamada. beş yüz yani. Oha lan, beni geçiyor bunlar.
Bunlar nasıl geçiyor lan? Son arabayla oynuyor. En iyi araba. Tamam geçtim bunları. Çok basit. Şimdi hemen geçelim şeye. Lan benim arabamdan nasıl var? Yok lan yokmuş. Ha, ben de aniden var sandım. Artık arabanın arası hızlanmış. Evet. Süper Lig'i de geçtik hemen şampiyonluğa.
Eskiden bu oyunda seviye E de vardı. Of, E seviyesi. S'den sonra E vardı o bu seviyelerde. Ama E'yi kaldırdılar. Mükemmel olduğu için. E yerine S koydular tabii. Uçarak gidiyor bizim araba. Oo. Mükemmel. Ben son levelleri geçtim bunların. Çok basit. Ne o? Ne o? Hepsi moduyla kullanıyor lan benim. Oha, bastı adam. Lan araba ters gidiyor ama. Bizim araba biraz daha iyi.
Üçüncüyüm. Evet, ikinciyim. Bir yarışta ikinci geçersen ikinci olursun. Ama birinci geçersen sıfırıncı olursun. <laughs> Şaka şaka. Birinciyim şu an. İkinci, üçüncü. Adamlar jet mi taktılar? Yere sar. Yere sar. Birinciyim. Ve bir videomuz bu kadardı.